Endülüs'te bir tane alim, bu yaşanmış bir olay, icazet alıyor. Alim olmuş artık. Buna diyorlar ki sen tamam burada icazet aldın, son şeye kadar çıktın ama senin bir Bağdat görmen lazım. Bağdat görmeden kendine alim deme. Çünkü Bağdat'ın seviyesi çok daha farklı Abbasi döneminde. Yola çıkıyor, işte Bağdat'a gelecek. Köyün girişinde bir fırıncıya uğruyor işte birkaç günlük mesafe kalmış Bağdat'a ulaşmaya. Fırına giriyor. O zaman da usul şöyleymiş. Fırına gider misin? Kaç ekmek lazım? Bana iki tane ekmek lazım. İki tane ekmeğin hamurunu hazırlıyorlar. Fırına öyle atıyorlar. Yani bugünkü gibi hazır değil yani hemen at çıkart meselesi yok. Adam gidiyor sipariş veriyor. Diyor ki bana işte iki ekmek lazım bana. Fırıncıyla çırağı geçiyorlar. Hamuru halletmeye çalışıyorlar. O arada bir şey konuşuyorlar. Konuşurken de bu adam dinliyor. Mesele şu. Çocuk camiye gitmiş bir önceki gece. İmam onlara bir ders halkası kurmuş. Konu da şu. İstisna yeminini konuşuyorlar. Fıkıhta bir bahis. İstisna yemini. Adam yemin eder mesela karısına diyor ki işte bundan sonra ailenin evine gitmeyeceksin. Gidersen seni boşadım. Yemin ediyor. Daha sonra karısı gidiyor diyelim. Adam da diyor ki mesela diyelim bir bayram oldu. Kadın da kocasını dinlemedi gitti. Adamın normalde boşaması lazım. Adam diyor ki bayramlar hariç. Şimdi bu geçerli midir değil midir? Böyle istisna yemini işte bazı alimler yeminden önce istisnayı getirmesi lazım. Bazı alimler diyor ki yeminden sonra da getirebilir ama hemen olması lazım. Bazı alimler diyor ki işte aradan şu kadar zaman geçmiş de bu olmaz falan. Böyle görüşleri imam konuşmuş. Çocuk diyor ki ustasına, bizim imam dedi ki istisna yemini caizdir. Delilini de İbn Abbas'tan getirdi diyor. Fırıncının çırağı diyor bunu. Fırıncı da diyor ki olmaz diyor. Niye olmaz? Çünkü diyor bu görüş diyor İbn Abbas'ın falanca görüşüyle çelişiyor diyor. Bu iş olmaz. Bunu konuşuyorlar fırıncıyla çırağı. Adam bunu dinledikten sonra diyor ki ben diyor siparişimi değiştirdim diyor. Bana yirmi ekmek daha yapın diyor. Endülüs'e geri dönecek. Mantık ne? Bağdat'ın dışındaki bir fırıncında, fırıncı ve çırağı bu meseleyi konuşuyorsa bunların diyor mahalledeki imamı nasıldır? Bu imam böyleyse bunların diyor merkezdeki imamları nasıldır? İmam nasıl işte müftüsü nasıldır? Alimleri nasıldır? Bura beni aşar, ben geri götürüyorum, gidiyorum Endülüs'e.